Çocuğun kariyerini seçme halinde aslında eğer doğru yolda gidiliyorsa ebeveynler arasında bir uyuşmazlık falan yaşanamaz. Çünkü kariyeri seçmek denilen meselenin şöyle bir aslı var, yani çocuğun ebeveyn yeteneklerini anladıysa, isteklerini anladıysa, çocuk da anladıysa. Dolayısıyla aslında o çocuğun hangi mesleği, hangi kariyer planını seçeceği zaten kendisi tarafından belirleniyor. O yüzden burada eğer bunu anlayamadıysa, belirleyemediyse çocuk ya da ebeveyn, burada zaten bir eksiklik var. Elbette hayır. Yani elbette hayır. Yani ne her kadın evlenmeli, ne her kadın anne olmalı, ne her adam baba olmalı. Bu tamamen ruhsal ve kişisel bir istekle ilgili bir hikayedir. Böyle bir apolet haline getiren bir yanı var. Ama toplumsal olarak evliliğin de anne olmanın da bunun çok yani adaletsiz olduğunu düşünüyorum. Anne olmayı istemeyen ya da kendisi için ya da dünya için doğru bulmayan kadınların bu anlamda mağdur edildiğini düşünüyorum. Hayır. Bu sefer kızlar. Geçen seferki hepsiydi. <clears throat> Bu defa biraz daha farklı. Onlara ek bir 5 olsun bu kızlar için o zaman. Bir beden size ait derim ilk sırada. Kamunun değil, ailenizin değil, inanç sistemlerinin değil, mahallenin değil, sevgilinizin de değil. Yani bayağı beden size ait. Ve aslında bu kadın olmak denilen meselenin de omurgasını oluşturuyor. Kadının bedeni ve bedeniyle ilgili hayatı. Doğru ya da eğri, günün birinde size yanlış gelen ya da doğru gelen muhtelif bedensel öykünüz, hikayeniz var olabilir ya da olmayabilir. Ama burada doğrunun ya da eğrinin ya da yanlışın sizi hasarlamamasının aslında neredeyse ki ilk koşulu sizin kendinize ait hatalarınızı da kendi kararınızla veriyor olmanız. Yani bedeniniz size ait. Bunun altını lütfen çizin genç kadınlar. Bir, bu tavsiyeyi veririm. İki, mutlaka meslek. Kaçınılmaz bir biçimde meslek. Finansal bağımsızlık. Yani eskiden böyle düşünmeyebilirdim. Eskiden ruhsal bağımsızlığın daha önemli olduğunu düşünürdüm. Bugün itibariyle finansal bağımsızlığı daha yukarı koyarım. Çok belirleyici, çok belirleyici. Eğer hayatınızı Kendi seçimlerinizle bağlantılı olarak yaşamak istiyorsanız mutlaka finansal bağımsızlık meselesini çok önemsemelisiniz ve çalışmalısınız diye düşünürüm. Bu iki. Üç, hani günün birinde anne olmak isterseniz ve olur iseniz anne olmaktan farklı olan elbiselerinizi, iş elbisenizi, arkadaş elbisenizi, sevgili elbisenizi küflenmek üzere dolaba kaldırmayın. Bunu öneririm mutlaka. Kötü bir öneri gibi gözükmesine rağmen boşanmaktan korkmayın derim. Yani boşanmanızı hadi boşanın eller havaya demiyorum. Ancak şunu diyorum. Kötü giden ilişkiler vardır ya da yolda birbirini kaybeden insanlar vardır. Ya da olmayan ve olamayan haller vardır ve burada sıklıkla o evliliğin devamı için daha çok direnenin kadın olduğunu düşünüyorum, mutsuz olmasına rağmen. Ve burada aslında ürkekliği, yalnız kalacak olması, neredeyse hala böyle nesillerden beri bize doğru gelen boşanmış kadınla ilgili muhtelif replik, bunları yok edin hayatınızdan. Hayat daima yeni şansları barındırıyor. Dolayısıyla cesur olun yani buradaki hikayede. Elinizden gelen her şeyi yapın. Bir ilişki, seçtiğiniz ilişki kıymetlidir. Dolayısıyla onun için cebinizde ne varsa kullanın ve fakat yok, olmuyor ve mutlu değilim ve hatta çok mutsuzum ise boşanmaktan korkmayın. Kadınlar bu konuda daha tedirginler diye düşünürüm. Geldik 5'e. Annelik biraz hani sevgililere de çocuklara da yapılan bir hikaye. Hatta konuşacağız bunu biz mutlaka. Anne kadın olma mevzusunun çok işe yarar bir hikaye olduğunu düşünmüyorum. Yani o hayatınıza giren, kocanız olan ya da sevgiliniz olan olarak kalan genç adamlara annelik yapma hevesinden olabildiğince hızlı çıkmaya çalışmanızı öneririm. Yani bir ilişkinin muhtarı, ilişkinin sorumlusu olmayın. Evliliğinde, sevgililiğinde. Yani devam ettirmekle mükellef olan, bu yükümlülüğe sahip olan ve karşınızda da sürekli ilişkiye yarı açık cezaevi muamelesi yapan biriyle beraber olmayın. Ve Sizinle sahiden olmak isteyen kalsın yanınızda. Az isteyen kalmasın. Elbette verilebilir. Saçmalık meselesi bu güçlü olmak denen hikaye. Bence bayağı bize kapitalizmin paketlediği hallerden bir tanesi aynı zamanda. Yani görünüşün de güçlü olacak, başına eğmeyeceksin. Yani hep böyle sağlam bir şekilde duracaksın. Çünkü hayat bir mücadele arazisi. Her an mücadele etmen gerekebilir. Yani yavaşlamak, durmak, üzülmek, başarısız hissetmek. Bunlar olmadan nasıl hakikaten yola devam ediliyor? Ben kişisel olarak da çok iyi bilmiyorum açıkçası. Yani acıdan geçmeyen neydi Sezen Aksu'nun? Acıdan geçmeyen şarkılar hatırlayamadım.